Merhaba dostlar. Sonunda mecbur kaldım ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Elmasla ilgili bir sürü yalan yanlış saçma sapan şeyler görüyorum. Özellikle Diamond Selector denilen bir cihaz var. Onu eline alan, tutan elmas buldum diye ortalıkta dolaşmaya başlıyor. Şu anda makalenin sahibini unuttum ama okuduğum bir makalede bir uzman, dünyaca ünlü şöyle diyordu. Elinde bir lupla elmas tanımlayamayan bir gemolog gösterin bana. Ben de sizi ticari bir alımda yanınıza danışman olarak alınmayacak bir gemolog göstereyim şeklinde bir sözü vardı. Bu videoda sonra elinizdeki taşın elmas olup olmadığını anlayamıyorsanız şöyle yapın. Kafanızı 3 kez duvara vurun. Ben aptalım deyin. Ondan sonra bu işleri bırakın dostlar. Ben böyle söylüyorum. Neden böyle söylüyorum? Çünkü elmas tanımlaması en kolay taşlardan bir tanesi. Neden bir tanesi? Sertliği 10. Başka taş yok 10 sertliğinde. Hani onun 10 sertliğinde olup olmadığını bildiğinizde elması aslında basitçe en ilkeli yolla bile tanımlayabilirsiniz. Hani çok detaya girmeye gerek yok. Birçok tabii ki tanımlama yöntemi olabilir elması. Ayrıca laboratuvar yöntemleri. Şunu da söyleyeyim, en güvenilir yöntem tabii ki bilimsel yöntem, laboratuvar yöntemidir. Dostlar, elinizde bir taş varsa benim tavsiyem mesela kendi ön ölçümlerinizi yapın. %90'ı buluyorsa, geçiyorsa şüpheleriniz, ondan sonra laboratuvar analizine gönderebilirsiniz. Peki biz ne yapabiliriz? Hani ön tanımlamaları nasıl yapabiliriz? İşte elmas için dedim birçok teknik olabilir ama sadece sertlik testinden mesela yola çıkalım. Bununla gidelim. Hiç bilmeyen biri nasıl yapabilir? Ondan bahsedelim. Şimdi sertlik testini nasıl yapabiliriz? Sertlik testini işte 1'den 10'a kadar sertlikler var kayaçların. Sertlik testini, sertlik kalemleri var ticari olarak satılan. Onlardan bir set alınabilir veya bunlara ben hiç ihtiyaç duymuyorum mesela. Elimde bazı malzemeler var. Diyelim ki elmas uç var. Veya elmas törpü var. Hemen göstereyim. Elmas törpü. 10 liralık, 15 liralık bir şey arkadaşlar. Şu belki 20 liralıktır. Basit bir elmas Kaplı üzeri. Yani bu olabilir. Veya işte bununla 10 sertliğinde bir şeyi ölçebilirsiniz. 9-9,5 sertliğinde bir şeyi ölçebilirsiniz. Bir silisyum karbür parçası. Hani eminseniz silisyum karbür olduğundan diskleri falan da var. Çok basit. Yani hiç maliyeti olmayan ölçüm teknikleri. Mesela bir korundum parçası sentetik de olabilir. Korundum parçası. Şunların alüminyum oksitleri var yine 9 sertliğini ölçebileceğiniz. 8,5-9 sertliğini. İşte topaz vardır, bulursunuz elinizde. 8'i ölçebilirsiniz. Agatlar yani kalsedon türevleri genelde nedir? İşte Jasper dahil 7 civarıdır. İşte Beril 7,5'tur, 8'dir. Bu araları ölçebilirsiniz. Bunun dışında yani elinizde bu malzemelerden örnek olması gerekir tabii. Ama benim elimde mesela özellikle bu ikisi olması, 7 sertliğinde bir malzemenin kalsedon parçası olması yetiyor veya benzer. İşte 6 sertliği, 5,5 sertliği için bir çelik bıçak ya da cam parçası olabilir. Bunlar olduktan sonra zaten başka bir şeye de gerek kalmıyor. Sertlik kalemlerini falan almaya da seti gerek kalmıyor işi bilirseniz. Şimdi sertliği dostlar, sertlik deyince aslında iki tür sertlik var. Bunu önce bilmemiz gerekiyor. Bir tanesi aşındırma işte sertliği, çizgi sertliği. Yani çizerken karşılaştığımız sertlik mukavemeti. Bir de tokluk sertliği. Bakın ikisini ayırt etmemiz gerekiyor. İkisi birbirinden çok farklı. Hani çizilmeye karşı dünyada en sert bilinen materyal, malzeme nedir? Elmas olarak biliyoruz değil mi? Yani ama tokluk sertliğinde ise yeşim, yani jade, jade dediğimiz jade, yeşim taşı en sert tokluk sertliğine sahip. Ama yeşim taşı 7 sertliğinde çizilmeye karşı, yani elmastan çizilmeye karşı çok yumuşak olmasına rağmen tokluk sertliğinde elmastan çok daha sert yeşim taşı. Onun için eskiler yeşim taşını mesela çekiç olarak kullanmışlar. Yeşim taşıyla çekiçle elmasa bir tane vurun tuz gibi dağılır yani arkadaşlar. Onun için eskiden Hindistan'da bunun sahtekarları çok fazla olmuş mesela. Saf biri elinde taş bulmuş, elması bulmuş getiriyor diyelim ki tacire. Herkes de biliyor ya en sert malzeme elmas diye. Alıyor eline çekici.
Vuruyor, tuz gibi dağılıyor, tuzla buz oluyor. Ondan sonra ya bu kuvarsmış diyor. Tabii elinde elmasla gelen gariban saf vatandaş gidince hemen tüccar alıyor bunu. Parçaları tekrardan topluyor. O elmas olduğunu biliyor tabii ki. Yani elmas çekiçle vurduğunuzda kırılan bir şeydir. Dostlar, burada kastettiğimiz aşındırıcılık özelliğinden dolayı, ya çizgi sertliği, aşındırıcılık sertliği bakımından en sert madde elmas diyoruz. Yoksa tokluk sertliğinde şeyden çok daha kırılgan, yani kırılganlık yönünden yeşimden çok daha kırılgan bir taştır. Öncelikle bunu iyice bir zihnimize kazıyalım, öğrenelim. İnsanımızda şöyle bir düşünce var. Önüme çıkan ilk dağa tırmanayım, orada elmas bulayım, köşeyi döneyim zihniyeti var. Yani dostlar, bu zihniyeti bir kere bırakın. Yani böyle bir şey olamaz. Emek olmadan, bilgi olmadan, araştırma olmadan bunlar olmaz. Evet. Şöyle diyelim ki bir taş buldunuz. İşte bu elmas mı değil mi? Nasıl bileceksiniz? İşte dediğim gibi elmas bir törpüyle bunu bilebilirsiniz. Elmas törpü veya uç da olabilir. Dremel uçları falan. Onlardan bir tanesi ile çizmeye başlarsınız. Tabii biraz çizmeye, kendinizi testlerine alıştırmanız gerekiyor. O şekilde bunu çizmiyorsa artık şüpheniz %90'ın üzerine çıkmıştır. Elmas konusunda rahatlıkla artık diğer işlemlere geçebilirsiniz. Zaten bunu çiziyorsa da herhangi bir elmas uç veya silisyum karbür, bunun artık hiç elmas olma şansı kalmamıştır. Bu kadar basit, yani laboratuvara falan analize gerek yok dostlar. Sadece çizgi testiyle, sertlik testiyle bir şeyin elmas olup olmadığını, en azından olmadığını bilirsiniz. Şimdi gemologlar şöyle bir şeyi tanımlıyor. Hani bir taşı tanımlayabilir size. Elmas der, yakut der. Ama siz de şuradan yola, gemolog değilsiniz. Nereden yola çıkarsınız? Bir şey ne değildir? Hani ne olmadığını bilebilirsiniz. Bu şekilde akıl yürüterek, analitik düşünce yürüterek sonuca ulaşabilirsiniz. Yani bir şeyin ne olmadığını bilmek de demek ki çok çok önemli bir mevzu olayı çözmemiz için. Yani şu anlattıklarımdan sonra diğer taşları katmıyorum. Bu elmas için çektik tabii ki. Hala elması bilemiyorsanız, tanımlayamıyorsanız dediğim gibi 3 defa Kafanızı duvara vurun ve kırmayın. Sağlığınız da önemli tabii ki. Vurun derken burada espri olarak diyoruz. Ben aptalım deyin ve bu işleri bırakın. Öyle tavsiye ediyorum dostlar. Cihazlarla da ilgili küçük birkaç şey daha söyleyeyim. İşte bu diamond selektörler falan var arkadaşlar. Bunların bir sürü markası, değişik çeşitleri, bunları görüyorsunuz zaten. Hani 30 euroluk var, 300 euroluk var. İnsan niye bu böyle demez mi, sormaz mı? Hani bunu alırken farkları ne? İşte atıyorum moizaniti elmastan ayıranlar var, ayıramayanlar var. Bunlar nasıl kullanılıyor? Yabancı kaynaklar var, videolar var. Yani insan bunları bir izler, bir merak eder, bakar. Hani bu sertlik ölçüyor falan. Bu aletler genelde dolaylı ölçüm yapar. Yani ya ısı, termal ısıyı ölçer ya da elektriksel iletkenliği, yani termal iletkenlik ve elektriksel iletkenlik. Hani bunun diyelim ki termal iletkenlikte başarı azsa elektriksel iletkenlikte başarı daha fazladır gibi bir sürü daha ayrıntısı, püf noktası var. Bunun normal olanı var, multi olanı, multi diye okunur, multi yazar olanları var. Bunların onlarca değişik türü çeşidi var yani sizin amacınıza hangisi hizmet ediyor? Birincisi. İkincisi, bunlar fasetlenmiş yüzeylerde, dümdüz cilalanmış, fasetlenmiş ayna gibi yüzeylerde çalışır. Onun içindir. Kaba bir taşı almış böyle pütür pütür, siz onu ölçmeye çalışıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi yani? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Ve genelde bunların amacı da nedir? Diyelim elinizde 10 tane elmas var, içerisine 3 tane zirkon karışmış. Bunu ayırt etmek için ölçersiniz. Hani birbirinden ayırmak için. Tanımlamak için değil bunlar arkadaşlar. Tanımlama yapmak için değil. Taşları birbirinden ayırmak için kullanırsınız. Tüccarsınız, çoklu alım yapıyorsunuz. Gittiniz Bangkok'a ya da Anvers'e gittiniz. Bir avuç elmas, onları ayırırken kullanırsınız. Yani sizin bununla ne işiniz var? Evet, tabii ki elmas dışındaki taşlara da bu dediğimiz sertlik testlerini uygulayabilirsiniz. Hani ama şöyle bir şey de var. Şunu göz önünde bulundurun. Yani mesela 7 olan sertliği bir sürü tür var. Hani bu defa diğer testler devreye giriyor. Ama elmasta bunların hiçbirine gerek yok. Dünyada en kolay tanımlayacağınız taş belki de elmastır diyorum. İnşallah gruplarda, Facebook gruplarında falan özellikle bu tür önüne diamond selektör falan alıp da çıkıp elmas buldum diye insanlar daha fazla dolaşmaz. Bu videomu da mümkünse yayın, başkalarına da ulaştırmaya çalışın. Boş hayallere girmeyin dostlar diyorum. Sağlıcakla kalın.